Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Doğrudur, yanlıştır bilemem. Ama bir efsanedir, güzel bir efsanedir, ders verici bir efsanedir. İnsanların egosunu yok etmeleri ne kadar değerlidir, onu anlatan bir efsanedir. Eğer değerli, kutsal bir şey yapacaksanız ve bu yapacağınız şey bir değerler üzerinde ise, ne bileyim bir din değeri, bir milli değer, bir insanlık değeri üzerine ise, yani kişisel çıkarınızla ilgili değilse ne kadar makbuldür. Onu anlatan bir kıssa olarak da kabul edebiliriz. Yani yüzde yüz yaşanmamış da olabilir. Çok önemli değil. Ama ben bu kıssa bile olsa, efsane bile olsa ya da doğruysa ki umarım doğrudur, olayı sizlerle daha önce paylaşmıştım, bir kez daha paylaşacağım. Hazreti Ali, Hazreti Muhammed'in hem kuzeni hem damadı. Savaş meydanında, daha doğrusu muharebe meydanında diyelim ona isterseniz. Muharebe meydanında müşriklerden biriyle göğüs göğüse çarpışırken düşmanını yere düşürüyor. Düşmanın kılıç olan elinin bileğine ayağıyla sıkıca basıyor. Kılıcını, yani Zülfikar'ı kaldırıyor. Müşriki kafasından itibaren ayalarına kadar ikiye bölecekken müşrik doğruluyor. Hazreti Ali'nin yüzüne tükürüyor. Hazreti Ali müşrikin bileğine basan ayağını kaldırıyor. Zülfikar'ı kınına sokuyor. Orada bulunan biri, bir Müslüman, ya Ali neden vazgeçtin diye soruyor. Hazreti Ali diyor ki, ben o adam yüzüme tükürmeden önce öldürseydim onu Allah için öldürmüş olacaktım. Yüzüme tükürdükten sonra öldürseydim kimileri o adamı benim kişisel garezim yüzünden, yani bana ettiği hakaret yüzünden öldürdüğümü zannedecekti. O nedenle vazgeçtim. Büyüklük kendinize yapıldığını kabul ettiğiniz, zannettiğiniz, anladığınız, tahmin ettiğiniz, ne derseniz deyin, bir hakareti, bir eylemi affedebilmektir. Affetmek büyüklüğün şanındandır demiş eskiler. İnsanların doğrularını söylemek, yanlışlarını söylemek kadar Kutsaldır, erdemliliktir. İnsanların yanlışlarını söylemek, doğrularını söylemek kadar erdemliliktir. Yani bu ikisi birbirine eşittir. Doğru yapmışsa kim olduğuna bakmayacaksınız. Size düşman, size düşmanlık etti, size kötülük etti. Hiç oralı olmayacaksınız. Doğrusunu söyleyeceksiniz. Ben bunu bilirsiniz, şöyle tanımlarım. Söylenen söze bakın. Yapılan eyleme bakın. Sözü kim söylemiş, size ne? Eylemi kim yapmış, size ne? Söylenen söz doğru mu yoksa yanlış mı? Doğru ise neden doğru olduğunu anlatıp söyleyeni alkışlayabiliriz. Yanlış ise neden yanlış olduğunu anlatıp söyleyeni eleştiririz. Aynı şey eylem içinde geçerlidir. Ümit Özdağ'ı eleştiriyorum. Evet, eleştirdiğim Ümit Özdağ değil aslında benim. Ben Ümit Özdağ özne olduğu için, adını vermek zorunda da olduğum için aslında onun siyasi tarzını tenkit ediyorum. Bana ne Ümit Özdağ'dan? Ümit Özdağ'ın yaptığını İmamoğlu yaptı da mesela tenkit etmedim mi? Kemal Kılıçdaroğlu yaptı da tenkit etmedim mi? Meral Akşener yaptı da tenkit etmedim mi? Tenkit ettim, tenkit ederim, tenkit edeceğim de. Peki Ümit Özdağ'ın Atatürk'e olan hassasiyetini, Atatürk'e olan saygısını gündeme getirmemeli miyim? Tabii ki getirmeliyim. Peki Ümit Özdağ'ın Atatürk konusundaki hassasiyetini, Atatürk'ü korumasını, Atatürk'e saygısızlık gösterenlere haddini bildirmesini, kibarca, şiddete başvurmadan haddini bildirmesini alkışlıyor isem, ben şimdi Ümit Özdağ'cı mı oluyorum? Ümit Özdağ'ı eleştiremeyecek miyim? Ya yapmasınlar. Bunu yapanlar kesinlikle demokrasiden nasibini almamış insanlar. Ben demokrasiyi severim, bizim parti kazanırsa. Ben Memduh Dede'yi severim, benim istediğimi söylerse. Ben Memduh Dede'den nefret ederim, benim istediğimi söylemezse. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok, böyle bir şey olmamalı. Bakınız, bütün tepkilere rağmen, daha yeni bir tepki aldım, çok büyük tepki aldım. Buna rağmen Ümit Özdağ'ın bir doğrusunu daha bir video eşliğinde sizlerle paylaşacağım. Ya benim Ümit Özdağ'la bir sorunum yok. Az sonra paylaşacağım videoda da Ümit Özdağ adını bir an için unutun. Söylenen sözler doğru mu değil mi? O sözlerin muhatabı olan polislerin yaptığı yanlış mı değil mi? Ve o A K P'li üç gencin karakoldan serbest bırakılması hak mı, adalet mi değil mi söyleyin.
Önce görüntüyü hep beraber bir izleyelim. Lütfen buyurunuz efendim.
O bakanlık bu tarikatın, bu bakanlık şu tarikatın, sanki devlet Türk'ün devleti değil, bir parti devletine dönüştürüldü. En son rezilliği İstanbul'da Zeytinburnu'nda bir kez daha gördük. Sokak ortasında serserilik yapan üç defa kamu düzenini bozdukları, etrafa huzursuzluk verdikleri için polisin iki defa gidip uyardığı, nihayet üçüncüsünde gözaltına almak zorunda kaldığı üç tane AK Parti gençlik kollarından serseri İçişleri Bakanı'nı görüntülü olarak İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün önünden arıyorlar ve ondan sonra o kelepçeleri takan polis açığa alınıyor. İki tane bekçi açığa alınıyor. İlçe Emniyet Müdürü Şırnak'a sürülüyor. İlçe Emniyet Müdürü Yardımcısı Ağrı'ya sürülüyor. Rezaletin böylesi Türk devletinde hiç görülmedi ya. Allah belanızı vermesin sizin. Ne biçim devlet yönetiyorsunuz siz?
Canlarım, gördünüz, izlediniz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokratik, laik, sosyal hukuk devleti. Bunun sadece hukuk kısmını alalım bir an için. Çünkü olayda laiklikle ilgili ters bir şey var ya da yok. O konuya girmeyeceğim. Hukuk ve adaletle ilgili olan kısmına gelelim. Bir ülkenin İçişleri Bakanı, bir ülkenin savcısı, bir ülkenin yargıcı devletten önce milletin İçişleri Bakanı'dır, milletin savcısıdır, milletin yargıcıdır. Çünkü devlet milletindir. Millet devletin değildir. Bunu defalarca söyledim, defalarca söyleyeceğim, bıkmadan söyleyeceğim, son nefesime kadar söyleyeceğim. Hayatımda hiçbir kere devleti kutsamadım ama devleti hiçbir zaman da yok saymadım. Devleti yok saymayışım, devlete olan saygım, devleti milletten üstün görmemi gerektirmiyor. Benim gözümde insan, yani millet, yani halk ya da ulus, ne derseniz deyin, aynı kapıya çıkar. Devletin gerçek sahibidir. Bu devletin ve bu ülkenin gerçek sahibi ne politikacılardır, ne bürokratlardır, ne savcılardır, ne yargıçlardır, ne genelkurmay başkanıdır, ne generallerdir, ne şudur, ne budur. Ne cumhurbaşkanıdır, ne bakanlardır. Bu ülkenin gerçek sahibi, bu ülkenin yurttaşlık kimliğini taşıyan, yani bu ülkeye, bu ülkede yurttaş olarak yaşayan herkestir. Bunu bir defa yine kabul edelim. Onu da şöyle bir kenara koyalım. Bakınız, Ümit Özdağ'ı Desteklediğim için, takdir ettiğim için pek çok beni sevdiğine inandığım arkadaşımın bile eleştirilerine hedef olduğum, hakaret kısmını söylemiyorum, eleştirilerine olduğum, o hedef olduğum o videoda Ümit Özdağ yirmi altı Ağustos günü namaz kıldığı, cemaatle birlikte namaz kıldığı, bizim milletimize ait camilerden birinde yirmi altı Ağustos günü, yani bu ülkenin ilk başkomutanının, ilk meclis başkanının o dönemde ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir dediği günün yüzüncü yıl dönümünde Atatürk'ün adını anmayan, Atatürk içinde bir dua okumayan o hadsiz, o haysiyet fukarası imamı tenkit etmiş, itiraz etmiş, Atatürk'e dua okumayacak mısınız diye sormuştu. Ya ben Ümit Özdağ'ın o hareketini, Ümit Özdağ'ı eleştiriyorum. Ümit Özdağ benim penceremden siyasi yanlış yapıyor, kafa tasçı diyerek görmezden mi gelmeliydim? Etmeyi eylemeyin. Şimdi aynı şekilde Ümit Özdağ'ın adaleti yerlerde süründüren eşitlik ilkesini, kanun karşısında eşitlik, kanun karşısında eşitlik. İnsanlar imkan eşitliğine sahip değildir. İmkan eşitliğine sahip olamaz. Hiçbirimiz aynı imkanlara sahip olamadık diye devletten beni de Rahmi Koç'la aynı imkana sahip kıl diyemeyiz. Böyle bir talepte bulunamayız. Ama biz devlet yönetimindeki, siyasi irade yönetimindeki yargıdan beni de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la eşit gör demek hakkına sahibiz, yetkisine sahibiz. Değil mi? Evet. Peki Ümit Özdağ'ın bu itirazı neye? Devletin bakanının, tabii aslında milletin bakanının, hepimizin bakanının, hepimizin hizmetinde olan polislere, kendi yandaşı olan partililerini ayıp etmiş, kim bilir bilmiyorum, yargılansaydılar belki de suç işlemiş olan yandaşlarını serbest bıraktırma emrini vermesini eleştirmesidir ve doğrudur. Ümit Özdağ doğru yapmaktadır. Ümit Özdağ bu doğrularını yaptıkça ben yanında duracağım. Mülteciler ya da bana göre işgalcilerle ilgili eleştirilerini kafatasçılık yapmaması şartıyla yanında duracağım, destekleyeceğim. Ama siyasi ihtirası, siyasi hedefi için Mansur Yavaş'ın sırtında dolaşmasına asla müsamaha göstermeyeceğim. Bunu yapamam. Bunu benden kimse istemesin. Bunu benden kimse beklemesin.
Şu anda Mansur Yavaş bu zulüm rejimiyle mücadele eden muhalefet partilerinin ortak belediye başkanıdır. Ortak desteklediği Cumhurbaşkanı adayı da olabilir. Olmalı mıdır derseniz olmamalıdır demem. Olmalıdır kan tarafı beni ilgilendirmez. Altılı masadaki altı kişi ilgilendirir. Ama olmamalıdır demem ve bu kadar saygın bir bakanın Ümit Özdağ tarafından istismar edilişine de göz yumamam. Artık hep beraber biliyoruz ki, gördük ki, bütün dünya biliyor ki Mansur Yavaş yüzde iki buçukluk bir partinin genel başkanının, genel başkanının Cumhurbaşkanı adayıdır. Diğer tarafta yüzde altmışa yakın oy, altılı masanın oyu yüzde altmışa yakın oy. Tabii bunun içine H D P'li seçmenleri de katmalıyız. Bir tarafta yüzde iki buçukluk bir oy ve o yüzde altmışlık oyla pek de uyum içinde olmayan bir kişinin adayı Mansur Yavaş. İlk turda seçilecek. Benle alay etmeyin. Benle ve zekamla alay etmeyin. Sıfır ihtimaldir. Benim bu konudaki görüşüm net. Yanlış bulabilirsiniz, olabilir. Bu benim doğrum canlarım. Ben o nedenle Ümit Özdağ'ın doğrularına doğru demeye, yanlışlarına yanlış demeye devam edeceğim. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun doğrularına doğru demeye, yanlışlarına yanlış demeye devam edeceğim. Bütün muhalefet partilerinin doğrularına doğru, yanlışlarına yanlış diyeceğim. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.